İnmemiş testis, yeni doğan erkek bebeklerde bir veya iki testisin yerinde bulunmaması durumudur. Yeni doğan bebeklerde en sık rastladığımız doğumsal anomalilerin başında gelir. Özellikle zamanında doğan erkek çocukların %2'sinde görülen inmemiş testis, prematüre dediğimiz erken doğan erkek bebeklerin neredeyse %45'inde karşımıza çıkar. Bu da demek oluyor ki erken doğan bebeklerin her iki bebekten birinde inmemiş testisle karşılaşma ihtimalimiz olduğunu gösteriyor. Peki ne sıklıkla neden görülüyor inmemiş testis? İnmemiş testisin nedenlerine baktığımızda hormonal nedenler, çevresel faktörler ve genetik nedenlere bağlı olarak oluşabileceğini görüyoruz. İnmemiş testis bulunan insanların kardeşlerinde, kendi çocuklarında da inmemiş testis ihtimalinin daha fazla olduğunu görüyoruz. Hormonal nedenler ve çevresel faktörler de görülme ihtimalini arttırıyor inmemiş testisin. Ne zararı var inmemiş testisin? Yani testislerin yukarıda olmasının kişiye nasıl bir zararı olabilir? Testisler normalde vücuttan 1-2 derece daha soğukta olması gerektiği için vücut dışında yerleşmiş organlar. Sperm yapımı vücuttan 2 derece daha soğuk ortama göre organize edilmiş metabolizma tarafından. Testislerin yerine inmediği durumlarda sperm yapımı bozuluyor yıllar içerisinde ve maalesef içeride bulunan testislerde, yani vücut içerisinde bulunan testislerde testis tümörü ihtimali normalden daha fazla oluyor. Ve içeride oluşan testis tümörlerine tanı konulması geç hale geliyor. Testis tümörlerinde, testis tümörleriyle doğan bebeklerde daha doğrusu bir takip süreci izliyoruz. Çok sık görülen bir problem olmasına rağmen neyse ki önemli bir miktarı kendiliğinden aşağıya iniyor testislerin. Yani doğumla beraber %45 dedik prematür bebeklerde inmemiş testis görülme ihtimali. 1 yaşına geldiğinde bu bebeklerin önemli bir kısmında testislerin yerine indiğini görüyoruz. Bu nedenle inmemiş testislerde takip önemli bir izlem protokolü olarak karşımıza çıkıyor. İlk 6 aylık dönemde en fazla bu testislerin yerine indiğini görüyoruz. 6 aydan sonra 1 yaşa kadar da azalan oranlarda testislerin yerine indiğini görüyoruz. İnmemiş testis problemiyle karşılaştığımız bebeklerde ilk 6 aylık dönemde ilaç tedavisi kullanabiliyoruz. Genellikle bunlar ilerleyen dönemlerde fertilite, yani çocuk sahibi olmasını arttıran, ihtimalini arttıran hormonal ilaçlar olarak karşımıza çıkıyor. Hormonal tedaviyle beraber yerine inen testislerin yaklaşık 1/4'ünün takip eden yıllarda tekrar yukarıya çıktığını görüyoruz. İnmemiş testis tedavisinde 6 aylık dönemde ilaçları kullanmamıza rağmen eğer testisler yerine inmemişse 1 yaşına kadar takip edip 1 yaşında da bu çocukların ameliyatlarının yapılmasını tavsiye ediyoruz. İnmemiş testislerde ameliyat zamanı oldukça önemli çünkü ne kadar erken ameliyat edilirse sonuçlarının o kadar yüz güldürücü olduğunu biliyoruz. Özellikle ileri yaşlarda, yani özellikle bizim ülkemizde ilerleyen dönemlerde inmemiş testisle karşılaşabiliyoruz. Yani 1 yaşına kadar yapılması gereken bu ameliyatların 10 yaşında, 15 yaşında, hatta askerde yapıldığını görebiliyoruz. İnmemiş testislerde tümör ihtimali, testis tümörü ihtimali normal popülasyon, normal insanlara göre 2 ila 8 kat daha fazla görülüyor maalesef.
Fakat yerine indirildikten sonra bu ihtimal 2 ve 3 kata iniyor. Yani inmemiş testislerde testisler yerine indirilse bile mutlaka ömür boyu testis tümörü açısından risk altında oldukları ve takip edilmesi gerektiklerini unutmamak gerekiyor. Testis tümörlerinin inmemiş testislerin beraberinde başka problemler de karşımıza çıkabiliyor. Her 6 inmemiş testisin birinde üriner sistem problemleri dediğimiz böbreklerle ya da idrar yolları ile ilgili başka problemlerle karşılaşabiliyoruz. Bu nedenle yeni doğan bir bebekte inmemiş testis tespit edilirse mutlaka ultrason yöntemiyle beraber diğer üriner sisteminde taranmasında fayda olduğunu düşünüyoruz. İnmemiş testis ameliyatlarını neden yapıyoruz? Bunlardaki en önemli nedenimiz birincisi fertiliteyi sağlamak. Yani testisleri yerine indirerek ilerleyen dönemlerde bu erkek bebekler büyüdüğünde çocuk sahibi olmaları ile ilgili ciddi bir sıkıntı yaşamamaları için bunu yapıyoruz. Çünkü inmemiş testisler iki taraflı olduğunda ilerleyen dönemlerde bu bebeklerin %90'ından fazlasının azospermik olduğunu görüyoruz. Tek taraflı olduğunda ise yaklaşık yarısında çocuk sahibi olmayla ilgili sıkıntılar yaşadıklarını görüyoruz. Ne kadar erken dönemde tedavi edilir ve bu testisler yerine indirilirse çocuk sahibi olmakla ilgili yaşadıkları problemler de azalıyor. İkinci nedenimiz testis tümörlerinin oluşma ihtimalini azaltmak için ameliyat ediyoruz. Biraz önce söylediğimiz gibi normalde 8 kata kadar artan tümör ihtimalini zamanında yaptığımız ameliyatlarla beraber 2-3 kata kadar indirebiliyoruz. Bir üçüncü neden testis tümörleri yukarıda oluştuğunda bunların tanı konulması zaman alabiliyor. Yani ilerleyen zamanlarda aylar sonra tanı alınabiliyorlar ve ciddi sıkıntılarla karşımıza çıkabiliyorlar. Bu nedenle aşağıya aldığımız testislere herhangi bir problem olduğunda erken tanı koymak gibi bir imkanımız oluyor. Diğer bir nedenimiz kozmetik nedenlere bağlı bu çocukları ameliyat ediyoruz ki testisler yerinde olsun ve ilerleyen dönemlerde hem psikolojik olarak hem de sağlık olarak testislerinden mahrum kalmasınlar istiyoruz. Çünkü testisin iki önemli fonksiyonu var. Bunlardan birisi sperm yapmak, diğeri ise hormonları sentezlemek. Yani hormon sentezinden de mahrum kalmalarını istemiyoruz. Bir diğer neden de yukarıda kalan testislerde torsiyon dediğimiz kendi ekseni etrafına dönerek damarlarının kapanması ve bu testislerin kaybedilmesi gibi riskler olabiliyor. Bu nedenle de bunları aşağı indirmek bizim açımızdan özellikle önemli. İnmemiş testislerden peki ilerleyen yıllarda çocuk sahibi olmak için bize geldiklerinde, azospermik hale geldiklerinde TESE ile sperm elde edebiliyor muyuz? Elde edebiliyoruz. Bu ameliyatlar ne kadar erken dönemde yapılırsa zaten dışarıya sperm çıkma ihtimali oldukça artıyor. Geç dönemde yapılan ameliyatlarda da testis dokusu eğer yerine indirilmiş ve yerine tespit edilmişse yapılacak mikrotese işlemleriyle beraber bunlardan sperm elde edilmesi hiç de az oranda karşımıza çıkmıyor. Bu nedenle inmemiş testis ameliyatları zamanında yapıldığında çok yüz güldürücü ameliyatlar olarak karşımıza çıkıyor. Belki de anne babalara düşen en önemli görev bazen tabii ki doktorların da gözünden kaçabiliyor. Erken dönemde bunların tanı alması ve düzenli doktor takiplerinin yapılması. İnmemiş testiste takip çok önemli dedik. Bazen aileler sıkılarak çocukları takibe götürmekten vazgeçebiliyorlar. Ama takip, yani bir yıllık takibin sonunda inmeyen testislere ameliyat edilebileceği hiçbir şekilde gözden kaçırılmamalı ve bu takiplerin mutlaka yaptırılması gerekiyor.
İkinci bir tanımız da retraktil testis dediğimiz utangaç testis. Bu ne anlama geliyor? Çocukların testislerinin bazen yerinde olması, bazen de yukarıya çıkması anlamına geliyor. Bu aileleri oldukça tedirgin eden bir durum. Çünkü aileler bunu inmemiş testisle aynı hastalık olarak değerlendiriyorlar ve mutlaka ameliyat edilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Bizim için en kritik durum bu retraktil dediğimiz utangaç testislerin günün ne kadarında yerinde oldukları bizim için çok önemli. Çocuk ağladığında, güldüğünde ya da heyecanlandığında kaslar testisleri yukarıya çekebiliyorlar. Fakat çocuk uyuduğunda, işte banyo yaptığında ya da sıcak bir ortama geldiğinde testisler de yerine gelebiliyor. Genellikle biz utangaç testisler çoğunlukla yerindeyse ameliyat etmeme taraftarıyız. Ve çok düzenli bir doktor kontrolüyle beraber bunlarda ilerleyen dönemlerde çocuk sahibi olmaları ile ilgili bir sıkıntı olmadığını düşünüyoruz.